Bir şarkıda duyarsan sesime benzeyen bir ses, anla ki hala içimde sana yazılmış bir nefes.
İlk.
Gençler, internetim gitti geldi ya. Ulan o kadar izleyen vardı.
2.
Dağıttılar izleyicimi de adiler.
Kalbim hep içinden konuşur, sessiz bir çığlıkla gizlice.
Sa.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Tüh ya, adalete bak.
Gerçekten Melih.
Kaldıysa sana hala bakıyordu. Yıllar
Benim mesajlarımı okumuyor.
Abi yazarsan okumaz kardeşim.
Yuh be, yazıklar olsun.
Mesajın içinde abi
Ya Musala hesabımdaydım, birinci inci olamadık.
Mesajın içinde abi geçiyorsa okumuyor arkadaşlar.
Yıllar geçse bile kalbim hep seni okuyordu. Benden bir şey
Maç bitti geldim kaptan, yendik, şimdi yayın keyfi.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Tebrik ederim.
Az önce yayına ne oldu kaptan?
İnternet gitti be kardeşim.
Kalbim hep seni okuyordu.
Tüh, o kadar da kalabalıktık ha. Neyse bu rotayı tamamlayayım, ben de bir yemeğe ineceğim.
Sa kaptan.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Yemeğe gideceksen afiyet olsun kaptan.
Teşekkür ederim ama daha var. Şu rotayı bitirmeden gitmem.
Afiyet olsun kaptan, ne yiyeceksin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi bilmiyorum annem ne yemek yapmış.
Abilere selam, banlamaya devam.
<laughs>
Ne oldu abi, şimdi düzeldi mi?
He, düzeldi ya.
Tansu kaptanım, şu benim için oynayacağın gemi oyunu işini hallettin mi, gülümseyen surat.
Kardeşim oyunu beceremedim. Bakacağım ama farklı bir oyun bakacağım. Böyle direkt gemiyle başlatmıyor seni.
Soldan devam edin.
İşte baştan para kazanman gerekiyor falan filan. Oyun biraz şey yani. Uzun soluklu yani.
Kaptan sağda kek var ye istersen, gülen surat.
Benim bulduğum. He, yalancılar. Kandırdılar beni gece.
Sorsalar adını söylerim. Benim gönlümde tek
Kanalda farklı oyunlarda mı eklesek acaba abi, korku oyunu falan?
Kardeşim az önce av oyunu oynayacaktım işte beceremedik oyunu ya. Ama ben korku oyunu bilmiyorum, oynayabilirim aslında. Çünkü farklı oyunlarla az önce mesela av oynarken bayağı takipçi geldi. Adam oyun değiştirdim ya dedi, ben bu oyun içinde takip ettim, keşfette gördüm falan dedi. Yani farklı kitleye de hitap etmek lazım Melih'ciğim. Böyle hep izleyicimiz sabit kalıyor. Fazla takipçi gelmiyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bak sağdan çıksam vuracağım.
Sağ çıkışı kullanın.
Tansu kaptanım, önceki yayında baya kişiydik ya, şimdi 5 kişiyiz.
İşte internet bitirdi bizi kardeşim ya. Bir gitti internet bitirdi bizi.
Kaptan bu akşam Musalo'da ETS2 yayını yapkem saat 7'de.
Soldan devam edin.
Aa tamam kardeşim.
İlk kez oynayacaktın av oyunu da silah çıkmayınca keyfi kaçtı.
Vallahi hiç sorma ya. 10 numara oynayacaktım şimdi. Allah ne oluyor lan? Melih bak seni görünce otobüs zıplamaya başladı.
Olmayacak yine. Yolların tozu vurdu
Ben şimdi şuradan bir mazot alayım.
sensiz kalmadı hiçbir günümde. Zaman beni senden koparmadı.
Orada şu kaynak şey bir ayar yapmam gerekiyor galiba.
Melih bizi taklaya getirdi.
<laughs>
Sensiz kalmadı hiçbir günümde. Kader bile şaştı halime. Sensiz olmadı, olmayacak yine. Yolların tozu vurdu gönlüme. Sen gittin ben düştüm kendime.
Kaptan yayını açtığımda 5DK yayınımda durur musun?
Kardeşim denk gelirsek neden durmayayım?
Sensiz olmadı, olmayacak yine.
Tamamdır, şimdi çıkabiliriz.
Hem kaptan sesimi duymuş olursun, seni mod yaparım direkt kaptanım hem de yönetici.
Heh.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Ben de şey derim, bu da yayınımızın kaptanı derim kaptan.
<laughs> Eyvallah.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Sen PUBG mi oynayacaktın? Ne oynayacaktın?
Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
O değil de yağmur niye yağmadı? Yağmur ayarladık sözde.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Ben de iPhone olsaydı Siri'yi açardım, Siri okurdu.
Heh. Bende de iPhone yok.
Tansu kaptanım, perşembe okullar arası basket maçımız var, biz de MATS öğrencileri olarak yenmeye çalışacağız gülümseyen surat.
İnşallah, inşallah kardeşim. Hah gençler. Ben geldiğim gibi gidiyorum. Beni yemeğe çağırıyorlar. Telefon çaldı.
Kaptan bu flash yedim demin ya, öyle bir ESC olmuş ki.
Ya.
O reisim selamın aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Arkadaşlar, isterseniz ben yayını hiç kapatmayayım. Gideyim yemeğimi yiyip geleyim. Devam edelim.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim. Zaten muhtemelen çok uzun sürmez yemek.
Ya da kapatayım be.
Ben buradayım abi ama reset atar kapat bence.
Teşekkür ederim Melih, sağ ol. Evet evet. Gençler neyse hadi ben bir yemek yiyip geleceğim 2 dakikaya.
Kral afiyet bal şeker olsun, hatırladın mı beni?
Eyvallah Velicim, hatırladım.
Tansu kaptanıma afiyet olsun, yedikten sonra bize de getir gülen surat.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim, getireyim. Eyvallah. Kerem teşekkür ederim kardeşim.
Afiyet olsun tekrardan kaptanım.
Hadi görüşürüz, ben hemen bir yemek yiyip geleyim.
Görüşürüz abi.